Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncusu Türk oğlundan karizmatik oyuncu Akın güzel paylaşım geldi ben de bu paylaşımı kanalda sizler için video halinde sunuyorum umarım beğenirsiniz arkadaşlar videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz umarım videomu beğenirsiniz şimdilik de bu kadar olsun arkadaşlar